Hiç düşündünüz mü, bilim insanları o küçücük bir hücrenin içindeki binlerce farklı molekül arasından sadece tek bir hatalı proteini nasıl bulup yakalıyor? İşte bugün biyolojinin bu en temel dedektiflik hikayelerinden birini, Western Blot tekniğini mercek altına alıyoruz. Şöyle bir hayal edin. Bir laboratuvardasınız ve göreviniz bir hastalığa yol açan o tek bir suçlu proteini binlerce masum proteinin arasından bulup çıkarmak. Tam bir kaos. Peki ama nereden başlayacaksınız ki? Yani bu görev resmen ağzına kadar dolu bir stadyumda tek bir kişiyi bulmaya çalışmak gibi bir şey. İşte bir hücrede aynen o stadyum gibi binlerce farklı proteinle dolu. Aradığınız hedef bu kalabalıkta adeta kaybolmuş durumda. Hani o meşhur samanlıkta iğne aramak deyimi var ya, işte bu, o durumun moleküler seviyedeki hali. Ve bu sadece basit bir zorluk değil, tıp ve biyolojik araştırmalar için gerçekten de en büyük engellerden biri. Çünkü o tek bir iğneyi, yani o tek bir proteini bulmak pek çok hastalığı anlamanın ve tedavi etmenin ilk ve en önemli adımı. Peki ne yaptılar? Bilim insanları bu moleküler kaosun içinden aradıkları o tek proteini nasıl cımbızla çeker gibi alacaklar? İşte bu noktada bu karmaşık karışımın içinden tek bir hedefi kesin olarak belirleyebilecek gerçekten dahice bir yönteme ihtiyaç vardı. Ve işte o dahice çözümün adı Western Blot tekniği. Adeta her moleküler dedektifin hayalindeki o yüksek teknolojili alet çantası gibi. Aslında olay üç aşamalı basit bir soruşturma gibi işliyor. Önce şüphelileri bir sıraya diziyorsun, sonra o sıranın kalıcı bir kaydını, bir nevi sabıka fotoğrafını alıyorsun ve en sonunda da gidip doğru şüpheliyi parmağınla gösteriyorsun. Hadi gelin bu üç adımlı soruşturmaya şimdi daha yakından bakalım. Bu sistem tam olarak nasıl işliyor hep beraber görelim. Şimdi proteinleri sıraladık diyelim ama burada bir sorunumuz var. Bu sıralamayı yaptığımız jel aynı jöle gibi inanılmaz kırılgan, dokunsan dağılacak. Bununla nasıl çalışacaksın? İşte bu yüzden bilim insanları ne yapıyor? Bu hassas dizilimi alıp daha sağlam, kağıda benzer bir zarın yani membranın üzerine aktarıyorlar. Hani kanıtları sağlama almak gibi düşünün. Yani özetle olay şu, birincisi proteinlere bir jel üzerinde boyutlarına göre ayır. İkincisi bu düzeni kırılgan jelden dayanıklı bir membrana kopyala ve üçüncüsü özel ajanlarınla yani antikorlarla hedefi bul ve işaretle. İşte bu üç basit adım bizi hücresel kaostan net bir sonuca ulaştırıyor. Peki bu tespit adımının asıl sihri ne biliyor musunuz? Antikorlar. Bunlar öyle moleküller ki sanki özel eğitimli bir polis köpeği gibi sadece ve sadece aradığı o tek bir hedefin kokusunu alıp ona kilitleniyor. İnanılmaz derecede seçiciler.
Sistemde çok akıllıca, genellikle iki farklı antikor kullanılıyor. Bulucu dediğimiz birincil antikor gidip bizim hedef proteinimize yapışıyor. Sonra işaretleyici dediğimiz ikincil antikor geliyor, o da gidip birinci antikora yapışıyor. Ama onun bir farkı var. Üzerinde böyle fosforlu bir lamba, bir bayrak taşıyor. Böylece hedef burada diye bize sinyal veriyor. Tamam, bütün operasyon bitti. Elimizde artık kanıtlar var. Yani o son blot. Peki bu ne anlama geliyor? Bu ipuçları nasıl okuyacağız? Bize ne anlatıyor? Karşımıza çıkan sonuç genellikle işte buna benzer bir görüntü oluyor. Bu gördüğünüz siyah bantlar var ya, işte onlar bizim aradığımız ipuçları. Sol taraftaki o cetvel gibi olan şey de referans noktamız. Yani proteinlerin boyutunu anlamamıza yarıyor. Aslında bu bantları okumak çocuk oyuncağı. Bandın durduğu yer, yani konumu, bize proteinin boyutunu, dolayısıyla kim olduğunu söylüyor. Bandın ne kadar koyu ya da parlak olduğuysa, o proteinden ne kadar çok olduğunu gösteriyor. İşte bu kadar basit. Peki, tamam da bütün bu laboratuvardaki dedektiflik oyunu neden bu kadar önemli? Çünkü bu sadece bilimsel bir merak değil, sonuçları doğrudan hepimizin hayatına dokunuyor. Bakın, Western Blot sayesinde HIV gibi hastalıkların kesin tanısı konulabiliyor. Yeni geliştirilen bir kanser ilacının işe yarayıp yaramadığı test edilebiliyor. Yani bu teknik modern tıbbın ve biyolojinin gerçekten temel taşlarından biri. Laboratuvarda başlıyor ama ucu hepimize, sağlığımıza dokunuyor. Ve işin en şaşırtıcı taraflarından biri de ne biliyor musunuz? Bu bir yüzeyden diğerine aktarma mantığı o kadar kullanışlı ki adli tıpta olay yerindeki görünmez parmak izlerini ortaya çıkarmak için bile benzer bir prensip kullanılıyor. İnanılmaz değil mi? Kısacası Western Blot, en karmaşık biyolojik bulmacaların bile ne kadar zekice ve sistematik adımlarla çözülebileceğinin harika bir kanıtı. Peki, şimdi bu moleküler dedektiflik aletleri sizin elinizde olsaydı, siz hangi hücresel gizemin peşine düşerdiniz?